Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size ama herkese herkese merhaba. Evet, şimdi yapacağımız iş bu videonun iki tane daha olacak. Şimdi burada Game Pass Ultimate'deki oyunlara bakacağız. Sonrasında Game Pass Standart'a bakacağız. Game Pass Core'a bakacağız. Sırasıyla ayrı ayrı videolar olacak. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Videodan keyif aldıysanız da ne mutlu bana. Abone olursan da tadından yenmez. Store'u açtığın zaman da ana sayfaya geldiğin zaman burada abonelikler var. Aboneliklere girdiğin zaman da buradan satın alabileceğin Game Pass üyelikleri var. Game Pass Ultimate'e bakalım. Game Pass Ultimate aylık olarak 309 lira. Ve de burada oyunları görmek istiyorsan genel itibariyle ondan öncesinde de Game Pass Ultimate'in özellikleri neler? Direkt alt kısımda çevrim içi oynamak var, çıkar çıkmaz yeni oyunlar var, EA Play oyunları var gibi gibi ekstra Game Pass indirimleri var. Bunları detaylı incele. Eğer ki dersin ki Ultimate'de neler var, hangi oyunlar var? Tabii ki bu liste şu an tarih anlamında. Hadi Şubat diyelim, Şubat 2025. Bu listeye giren de oluyor, çıkan da oluyor. O yüzden liste devamlı güncellenebiliyor. Ara ara üyelik yapmadan önce de üyeliği düşünüyorsan buradan store'dan hangi oyunlar var onlara bak. Direkt girişini yaptık. Burada da şu anda Game Pass Ultimate'deki tüm oyunlara bakacağız. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Çok oyun var. Her oyuna değinemem. Listeyi didik didik edin dostlar. Şimdi ilk önce Ark Survival oyunu var. Bunu seveni çok ve de Game Pass'te olması gayet çok çok iyi. Satın almak istersen de fiyatı da var gibi ama ancak kendi kütüphanende görmektense bir Game Pass üyeliği içerisinde oynamak da mantıklı. Call of Duty Black Ops 6 var. Modern Warfare 3 var. Dead by Daylight var. Online multiplayer tarzında. Sonrasında yeni bir oyun olması lazım bu Eternal. Bunu bilmiyorum. Indiana Jones var. Nişancılık oyunu var. Bu da multiplayer olması lazım online. Forza Horizon 5 var. Xbox'ın zaten en iyi oyunlarından biri. Eğer ki gerçekten araba yarışı ve de yarışları seviyorsan Forza Horizon 5'te Meksika'da geçiyor. Meksika evreni kendi içerisinde bir evrende geçiyor. Çok keyifli. En çok oynadığım oyunların arasında da simülasyon oyunu var. Tabii ki Minecraft var. Mortal Kombat 11 var. Hatta şu sırada indirime girmiş. Bu da standart sürümü. Standart sürümü de 35 liraya kadar da düşmüş. Geçen aylarda da Ultimate, komple Ultimate sürümü de 60 liraydı. Onu da söylemek lazım.
Yeni giren, kütüphaneye yeni eklenen Ninja Gaiden Black var. Bu oyun eski bir oyunun yeni versiyonu sanırım. Ya da devamı. Çok lore'u bilmiyorum. Team Ninja'nın oyunu olması lazım. Evet. Bu da yeni kütüphaneye eklendi. Hızlı bir şekilde geçiyorum. UFC dövüş oyunu sevenler için UFC 5 var. Avcılık oyunu var. Striker 2 var. Bu da yeni eklendi. Birkaç ay önce çıkmıştı zaten. Türkçe bu arada oyun. Onu da söylemek lazım. Türkçe altyazısı. Valorant var. Online oynamak istiyorsan zaten Game Pass Ultimate'de direkt online oynuyorsun. Zaten çevrimiçi oynama bütün üyeliklerde var. Valorant da konsola gelmişti biliyorsunuz. Xbox konsolunda da Valorant hastaları için de gerçekten keyifli bir olay. Game Pass'te olması. Pokemon benzeri bir oyundu bu. Çok detaylı bilmiyorum. Bu da var. DayZ var. Bu zaten bayağıdır Game Pass'te. Fallout serileri var. Dead Island 2 var. Fallout 4 var. Bu arada Fallout dizisini kesinlikle öneririm. Halo serileri var. Among Us var tabii ki. Jedi Survivor var. Bu arada EA Play oyunları da olduğundan dolayı Ultimate'de EA Play oyunları da var. Jedi Survivor var. İlk oyunu Fallen Order, o da var. Batman var. Arkham Knight Batman'in en çok sevilen oyunu. Sonrasında Fight Night Champion var. Bu oyunu kesinlikle öneririm. Sahip olmak istersen de ekstra indirime girmiş gibi gibi. Tam bir boks oyunu. Grafik anlamda eski bir oyundur ama grafik anlamda çok tatmin edicidir. Onu da söylemek lazım. Atmosfer ve hikaye. Hikaye olayı da Bishop karakterini yönlendiriyorsun. Starfield var. Bethesda'nın çok evrenli bir oyunu. Roleplay oyunu. Bayağı bir bilgisayardan Türkçe altyazı şekilde oynamıştım. Bir yaklaşık birkaç bölüm. Tabii ki bilgisayar tam randımanlı çalıştırmadığından dolayı daha sonrasında hiç oynamamıştım. Ancak bu oyun şu anda Game Pass'te, keşke Türkçe altyazısı olmuş olsaydı. Kesinlikle deneyimleme şansınız olsun derim. Türkçe olsun ya da olmasın. Güzel bir oyun. Simülasyon oyunları var. A Way Out. Multiplayer oynayabileceğin en güzel oyunlardan bir tanesi. Şu anda da indirimde. Bu da EA Play oyunu. Hızlı bir şekilde geçtim. Assassin's Creed Valhalla var. Ondan sonra Flight Simulator 2024 var. UFC var. Yine multiplayer oynayabileceğin online oyunlar var. Mafia Definitive Edition var. Fallout 3 var. Farkındaysanız yok yok. Yani Game Pass Ultimate gerçekten bir nasıl söyleyeyim, her tarz oyun tarzını içerisinde bulunan güzel bir kütüphane. Need for Speed Unbound var. Need for Speed'in en son oyunu. Heat var. Fallout 76 var. Odyssey var. Assassin's Creed Odyssey, Antik Yunan.
Daha sonrasında Forza Motorsport var. Bu da en son çıkan Forza serilerinden bir tanesi Motorsport. Bunun eski sürümleri de vardı. Onlar zaten en son store'da satıldı. Sonra satışa kaldırıldı. Bu yeni çıkan, en son çıkan oyun. Far Cry 5 var. Far Cry 6 var. Simülasyon oyunu var yine. Aslında şehir kurma. Bunu benden daha iyi biliyorsunuz. FC 24 var. EA Play oyunu. Bunu çoğu arkadaşım soruyor. FC 24 Ultimate'de var mı yok mu? O yüzden üyelik alacağın üyeliğin içerisine girersin. Bakarsın hangi oyunlar var. Keyifli baya baya oyun var. Resident Evil 2, Watch Dogs 2. Hikaye istersen hikaye anlamında interaktif oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Road 96 ama Türkçe değil. Bilgisayarda oynayanlar Türkçe yama şeklinde oynuyor. No Man's Sky var. Tam bir uzay nasıl serüveni diyebilirim. Çok da evren. Tabii ki Starfield kullanıcıları, hatta oyuncuları öncesinde bu oyunu oynayanlar var. Bu oyunu gerçekten daha çok seviyorlar Starfield'den. Onu söyleyebilirim. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Oynaması çok kolay bir oyun desem belki doğrudur. Çok da bilgim yok ama şu an videoda da gördüğünüz gibi bu da değerlendirilebilir. Aslında şu anda da satın almak istersen de iyi bir indirime girmiş. Doom Eternal var. Hızlı bir şekilde geçtim. Gerçekten çok çok iyi. Araba parçalamak istiyorsan, çarpışan arabalar istiyorsan bu var. Payday var. Nişancılık oyunu var. Doom var. Aliens var. Assassin's Creed Origins, Antik Mısır. Ninja Gaiden Master Collection var. Sniper Elite 5 var. Sifu var. Artık yok yok yani. Need for Speed Payback var. Fable 3 var. Dragon Age efsane oyunlardan bir tanesi. EA Play oyunu. Dragon Age Origins. Injustice 2 var. Dövüş oyunlarından bir tanesi. DC karakterlerinin olduğu. Halo var. Age of Mythology var. Bu da yakın zamanda eklenen güzel bir oyunlardan bir tanesi. Jedi Survivor demiştik. Atlas dedik falan. Bu yeni oyunlardan bir tanesi de ama yeni demeyelim artık. Bu da bayağıdır çıktı, eklendi. İnteraktif oyun istiyorsan kesinlikle oyna diyebileceğim oyunlardan bir tanesi The Walking Dead interaktif, bütün sezonlarını oyna. Gerçekten dizi, film kadar keyifli ve hikayesi dokunaklı. Titanfall 2 var. Gears 5 var. Persona 3. Bu arada bu Türkçe. Bunu da oynamak çok istiyorum. Game Pass'te var. Türkçe olması ve de oyun çok keyifli. Onu da söylemem lazım. Game Pass Ultimate üyeliğin varsa, yapmak istiyorsan bu söylediğim oyunların hepsini bir anda oynayamazsın tabii ki. Ama bir ay boyunca sınırsız oyun seçeneğin var. Evet.
Bu da bir rol yapma oyunlarından bir tanesiydi. Bir şövalye, işte belli bir hikaye olayı vardı. Bir arkadaşım oynuyordu bunu. Bunu mu oynuyordu bilmiyordum. FC 24 dedik. Nişancılık oyunları, Lego oyunları var. Lords of the Fallen var. Bunun bir de eski versiyonu var ama bu en son versiyonu. Need for Speed 2015 var. Hızlı bir şekilde geçtim. Tomb Raider var. Jedi demişim. Star Wars Jedi Fallen Order var. Star Wars oyunlarından en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir bu. Hem indirime girmiş hem de kütüphanede. EA Play oyunları zaten Ultimate'te. Hızlı bir şekilde geçtim. Age of Empires var. Need for Speed dedik. Souls-like türü sevenler için Hollow Knight var. Tomb Raider dedik. Resident Evil 3 Remake, 2 Remake, Dead Space Remake. Bunlar var. Tabii Crash bilmeyen yok. O da var. Game Pass'e eklenmişti. <clears throat> Hızlı bir şekilde geçiyorum. Shadow of War. Yüzüklerin Efendisi oyunlarının arasında aslına baktığın zaman da en keyifli oyunlardan bir tanesidir Game Pass'te. Game Pass gerçekten Game Pass. Onu söylemek lazım. Bakın mesela bu oyun bile var ama bu oyunu hiç oynamadım, bilmiyorum. Güzel oyunlar var. Deneme şansın var. Her şeyi oynama var. Keşfetme olayım var. Mount and Blade Bannerlord var. Yani çok çok güzel oyunlardan birisi. Hatta Mount and Blade 2 Bannerlord oynamak nasip olmadı Game Pass olduğu halde, Game Pass'te olduğu halde. Gerçekten zaman istiyor ama arada tabii ki bu oyuna daldığın zaman da muhteşem keyifli bir oyun. Yayınlarını seviyorum mesela bu oyunun. Souls-like türü var. En son bu oyunu da oynamıştım Game Pass üzerinden. Tam bir Survivor oyunu. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Türkçe dil desteği yok ama adrenalin arayanlar için, atmosfer arayanlar için kesinlikle öneririm. Bunu da bilin. Hızlı bir şekilde geçtim. Daha detaylı şekilde sizler de inceleyin. Lies of P. Tabii ki Souls-like türünde bence çıktığı günden beri kişileri şaşırtan ve de çok çok olumlu bir görüş ve yorum alan oyunlardan bir tanesidir. Souls-like oyunu istiyorsan zaten çoğunuz bu oyunu biliyor. Game Pass üzerinde olması da ekstra avantaj. F1 23 var Formula 1 sevenler için. Korku, psikolojik korku ya da korku oyunları var. Evil West var. Vahşi Batı'da aslında bir anlamda Vahşi Batı'da geçen bir vampir avcısı. Mekanikleri, kontrolleri bir God of War, aslında 2018 God of War oynarmış sanı bir kontrol benzerliği var. Mekanikler, kontroller gayet iyi, adrenalin gayet iyi, görsellik iyi. Kesinlikle oynayın derim. Bu da Game Pass'te. Hızlı bir şekilde geçtim. Dragon Age'in oyunu.
Eski oyunlar da var burada. Xbox 360 oyunları da var. Age of Empires dedik. Robin Hood'un bu yeni bir oyun. Tabii çıkalı bir 6 ay 5 ay olmuş olabilir. Ancak onu da deneyimleyebilirsin. Çok eski oyunlardan bir tanesi Ryse. O Son of Rome. Bu da aslında Game Pass'in taşlarından biridir. Game Pass'te. Yıllardan beri Game Pass kütüphanesinde. Hot Wheels var. Ya yok yok yani baya baya bakın mesela. Senua Saga Hellblade 2. Bunu da oynamıştım Game Pass üzerinden. Hellblade 1'i de öneririm. Hellblade 2'yi de öneririm. Türkçe bu arada. Tam bir atmosfer deneyimi. Tam bir hikaye deneyimi. Gerçekten grafik ve de görsellik açısından keyifli saatler geçirebilirsin. Game Pass üzerinden kesinlikle oyna derim. The Walking Dead'i demiştik zaten. Evet, burada hızlıca geçtiğim oyunlar var. Siz tek tek inceleyin. Gerçekten gayet gayet iyi. Bu da Souls-like vari bir oyundu. O öyle biliyorum. Dead Space'in 3 var. Ninja serilerinden var. Sonrasında A Plague Tale Requiem var. İlk oyunu var. Bu ikinci oyun. Bunu da kesinlikle oynayın. İlk oyunu Game Pass'te yok sanırım. Onu satın alabilirsin. Ara ara indirime giriyor. Çok da pahalı değil. Onu da söylemek lazım. Bu ikinci oyunu. İkinci oyunda indirime girdiği zaman genelde bir 200 ile 300 lira arasında bir indirime giriyor. Kesinlikle hikaye arayanlar için çok sağlam bir atmosfere sahip. Onu da söylemem lazım. Hızlı bir şekilde geçtim. F1 22 dedik. Dead Space dedik. As Dusk Falls interaktif Türkçe bir oyun. Bir kitap uyarlaması ve de verdiğin kararlarla ilgili de sonların değişebildiği çok keyifli bir oyun. Game Pass'te bu tarz oyunlar farkındaysan yarış var, korku var, işte online oyun var, her tarzdan oyun var. Bu zaten önemli olan bu güzellik. 4-5 var. Yarış oyunu açısından Like a Dragon, Yakuza serileri var. Dead Cells var. Çok sevilen oyunlardan bir tanesi. Brothers var. Bu mesela eski versiyonu bu. Bir de bunun remake'i var. Remake versiyonu da var. Bu eski versiyonu. Eski seri ya da versiyon her neyse. Bir de remake hali var. Bunu da kesinlikle öneririm. Diyaloğun olmadığı ama belli güzel bir anlatının ve de anlatılan oyuncuya geçme, duygu geçişinin mükemmel olduğu hikayesiyle ilgili de tek söz söyleyebilirim. Çok güzel bir deneyim diyebilirim. Kesinlikle oynayın. Rally oyunları var. Dead Space dedik, Ninja dedik. Bu oyunu da oynamıştık kanalda. Game Pass üzerinden oynamıştım. Souls-like vari bir oyun. Bu da oynanabilir.
F1 serisi dedik. Quantum Break var. Xbox'ın aslında exclusive oyunlarından bir tanesi diyebilirim. Çok güzel bir hikayeye sahip. Türkçe dil desteği yok ancak deneyimleme kısmına bence Game Pass üzerinden deneyin derim. Kanisugami, bu oyunu ilk bakış olarak oynadım. Bu arada çoğu oyunu ilk bakış olarak bir bakışta dört köşe oynatma listesinden bakabilirsiniz. Çok keyifli görsel bir şölen diyebileceğim. Çok da oturaklı bir oyun. Bunu da kesinlikle önerebilirim. Bu arada Game Pass'te olması da çok güzel. Çünkü fiyat olarak da pahalı bir oyun. Game Pass üzerinden değerlendirin. Yılların oyunlarından bir tanesidir bu da. Immortal Fenyx Rising, tabi bu da antik demeyelim, Yunan mitolojisi diyelim. Ubisoft'un oyunu, Yunan mitolojisinde geçen. Ancak renklendirme ve de tasarım anlamında bir AC serisi ya da farklı oyunlardan diyebiliriz. O yüzden mesela Fenyx Rising de çok keyifli bir oyun. Ubisoft'un bence gözde oyunlarından bir tanesi. Bunda olabilir. Bu da şu anda tabii ki Game Pass'te. Sonrasında Rage var. Rage 2 var. Tabi telaffuzlar yanlış olabilir. Kusura bakmayın. Bu oyunlar da tercih edilebilir. Arcade oyunlarının hepsinin bir arada olduğu, aslında bu arcade oyun sevenler için de tam bir nostalji niteliğinde olan bir oyun bu da. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Hellblade 1 demiştik ya, kesinlikle oynayın. Hellblade 1 de Türkçe, 2 de Türkçe. Hellblade serisini de çok severim. Bir ara Epic Games de vermişti bunu bedava. Öyle hatırlıyorum. Bu arada çoğu oyunu geçebiliyorum. Bahsetmediğim oyunlar da var. Tek tek inceleyin. Control var. Bu da bayağı iyi ses getiren oyun. Oynayan kişilerin de bayağı iyi yorumları var. The Callisto Protocol'ü görüyorum. Bu da şey var. Dead Space yönetmenlerinin yaptığı en son çıkan oyunlardan bir tanesi. Tabii en son Dead Space Remake çıktı. Öncesinde Callisto çıkmıştı. Benim bu oyunla ilgili söyleyebileceğim şu: tamamen ses, atmosfer ve de gerilim anlamında çok tatmin edici bir oyun. Evren anlamında da gayet keyifli. Kesinlikle Game Pass'te ve de bu oyun kaçmaz. Bunu da oynayın. Tarzınsa tabii, herkesin tarzı farklı. Tarzın bu tarzda bir oyun seviyorsan oynaman lazım. Hızlı bir şekilde geçiyorum. EA Play oyunu çok sevimli ve bir anlamda Nightmares gibi bir oyun. Yani o tarz keyifli oyunlardan diyebilirim ama Nightmares tabii ki korku, gerilim oyunlardan bir tanesi. Küçük, küçük kabuslar mıydı? Little Nightmares'tir. Nightmares, aynen.
Unravel her neyse, bu oyun da çok keyifli. Bunu da söylemem lazım. Football Manager 2024 var. Konsol sürümü tabi. Bakın düşün, menajerlik oyunu da var. Deathloop var. Ori var. Mesela Xbox'ın en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir Ori. Bunu da kesinlikle öneririm. Hayatta kalma oyunlarından bir tanesi Frostpunk. Bu oyunu zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Hastaları da var. Bu bile var. Limbo var. Yani Game Pass Ultimate'te her şey var. O yüzden bu Ultimate'deki oyun listesi gerçekten paha biçilemez. Yarış oyunundan tut da korku oyununa, anime oyunları hepsi var. Hızlı bir şekilde geçiyorum dostlar. Mass Effect 3 var. Yılların en keyifli oyunlarından bir tanesidir bu Mass Effect serisi. Crysis tabii ki bilen bilir. Onu söyleyebiliriz. Hızlı bir şekilde geçtim. Yakuza serileri dedik. Anime serileri, o bu şu. Tabii ki de Yakuza'lar var. Eski oyunlarda dedik. Xbox 360 oyunlarda dedik. Yani her bir oyunu aslında bir anlamda keşfetmeni de sağlıyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani çok oyun var. Tabii ki bir ay boyunca, bir aylık bir üyelikte her oyunu oynayamazsın. Ancak bazı merak ettiğin oyunları da en azından deneme şansına ulaşabiliyorsun. Bu güzel. Yakuza 3 demiştik. Evet. Yakuza 5. Hızlı bir şekilde geçiyorum dostlar. Gerçekten bu listeyi görmek isteyen dostlarım olduğu için bu videoyu yapıyorum. Evet. Xbox Game Pass Ultimate'deki oyunlara baktım. Elimden geldiğince bütün listeye baktık. Tabii ki bütün oyunlar her daim bir ay içinde oynanmaz. Tabii buradaki tarzına göre, alışkanlıklarına göre, merak ettiğine göre değişiyor. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etme diyorum. Oyunlarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Beğeninizi bol bol, bol bol gösterin. Haydi bakalım. İyi oyunlar.